Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle havuçlu kek yapacağız. Havuçlu cevizli. Bunun için unumuz var. 3-3,5 bardak kullanacağız. Şekerimiz var. 1,5 bardak kullanacağımız. Bir çay bardağı cevizimiz var. Kırılmış büyük çay bardağı. Bir su bardağı havucumuz. 3 yumurtamız. Bir su bardağı ayçiçek yağımız, bir su bardağı sütümüz var. Kabartma tozumuz, vanilyamız var birer paket. Bir çay kaşığı da tarçınımız var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle yumurtalarımızı koyuyoruz. Yumurtalarımız oda sıcaklığında, tüm malzemelerimiz. Şimdi 1,5 bardak şekerimiz var, su bardağı. Onu koyacağız. Evet, 1,5 bardak. Şimdi çırpıyoruz biraz. Bu kadar yeterlidir. Şimdi sıvı yağımızı ve sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. 3 bardak, 3,5 bardak. 3 bardak tepeleme yeterli olur. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ilave ediyoruz. Tarçınımızı da koyuyoruz bu aşamada. Tekrar karıştıracağız. Cevizimizi ve havucumuzu yavaş yavaş karıştıracağız. Evet, şimdi yağlamış olduğumuz kalıbımız var. Onun içine döküyoruz hazırlamış olduğumuz malzemeyi.
Evet, şimdi 170 derecelik fırınımıza koyuyoruz. Önceden ısıttığımız fırınımıza. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık. 45 dakika pişirdik 170 derecede. Yeni tariflerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Afiyet olsun.